İsveç Kralı Gustav Helsinki tarafından kurulan.
Finlandiya ve Almanya ekonomimiz acilen nitelikli iş gücüne ihtiyaç duyuyor diyerek yabancı çalışana ihtiyacı olduğunu duyurdu.
E, meslek liselerinden kalifiye eleman olması lazım. Gitsinler Finlandiya'da çalışsınlar.
Ee, Almanya'da şimdi işçi alacakmış. Almanya'ya da muhtemelen göç olacak.
Avrupa Birliği İstatistik Ofisi iki bin yirmi iş gücü dışındakilerin payı araştırma raporunu yayımlamıştı. Verilere göre pandemi nedeniyle on beş altmış dört yaş arası iş gücüne dahil olmayan nüfusun en fazla olduğu ülke Türkiye. DİSK-AR'ın aktardığı rapora göre bu oran iki bin yirmide yüzde yirmi yedi virgül bir oldu.
Çünkü iş alanları yok. Fabrikalar yok. Gençler hepsi boşta. Üniversite mezunları hepsi boş.
Bence iş bulmuyorlar, gençler çalışmıyorlar, e, meslek edinmiyorlar.
İş gücüne dahil olmayan nüfus, istihdamda olmayan veya iş aramayan çalışma çağındaki nüfusu ifade ediyor. Bu kişiler mevsimlik çalışma, emeklilik, çalışamaz halde olma veya iş bulmaktan ümidini yitirme ve çalışmaya hazır olma gibi sebeplerle iş gücü dışında.
Yok, şu anda Türkiye yurt dışından daha iyi çalışmaya gitmek için. Türkiye iyi. Ben iki bin lira maaş alıyorum, memnunum.
Sizce üniversite okumak yetmiyor mu?
Yetmiyor şu an için. Benim oğlum bile üniversiteyi bitirdi. Yani iyi bir üniversiteyi ama işsiz şu anda.
Türkiye'de iş aramaktan umudunu kesen ve yurt dışına gitmek isteyenlerin büyük bir kısmı gerekçe olarak T L'nin değer kaybetmesini ve hayat pahalılığının giderek artmasını gösteriyor.
Avrupa'ya gittiğiniz zaman zaten çalışmıyorsanız bile size devlet bakıyor. Ama bizim burada öyle bir şansımız yok. Ya çalışacaksınız ya da aç kalacaksınız.
İşsiz kalmayacağımızı düşünüyorum. Ve Türkiye'de çok fazla üniversite var. Ee, ve herkes yani zırt pırt üniversitelere gidip mezun olup işsiz kalıyorlar ve bundan şikayet ediyorlar. Ben bunun saçma olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Benim oğlum Viyana Üniversitesi'nde öğretim üyeliğini kazandı. Ben göndermedim. Çünkü iki nesil sonra Türk olduğunu, Müslüman olduğunu unutacaklar.